Vallahi Janset, ben içkine yüzük atacaktım ama sünger gibi içiyorsun maşallah. Yüzüğü de içersin diye atmadım ha. Neyse. Janset, benimle evlenir misin?
Ay Cevahir. Ay bu çok güzel. Çok pahalıya benziyor.
Yok canım, ne pahalısı, bir araba parası. Benimle evlenir misin?
Evet Cevahir, evet.
Çok mutluyum. Yeni hücreler üretiyor vücudum mutluluktan, hissedebiliyorum.
Cevahir, hadi gel hemen benim evime taşın. Koskoca ev, hem çocuğun da rahat eder.
Hayır. Ben çocuğumu yatılı anaokuluna vereceğim. Sende de kalamam. İç güveysilik bu. Ben ev bakıyorum. Ama kiralar çok yüksek. Anasının nikahı.
Ne kirası?
<laughs> Ya tabii ki satın alacağım canım. Yani ama ben kiradan girerim pazarlığa. Mesela kurbanda sığır alırken de böyleyim ben. Kiralama yöntemiyle girer, koca bir sürü elde ederim.
Cevahir canım, kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Gel mantıklı olalım. Hadi gel taşın evime.
Tamam. Sen kazandın. Kabul ediyorum. Sana yerleşeceğim. Ama tek bir şartım var. İtiraz istemiyorum. Eşyalar benden.
Ay yok canım, ne gerek var?
Lütfen. Janset lütfen. İtiraz istemiyorum bak. Eşyalar benden.
Peki tamam. Bütün beyaz eşyalar senden.
Hepsi mi? Senin evde beyaz eşya yok mu? Elde mi yıkıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Canım tabii ki var. Ama sen almazsan sonra dönüp dolaşıp gurur yaparsın gibime geliyor. Hem zaten üst modellerini alacaktım. Bütün beyaz eşyaları sen alırsın, olur biter.
Tamam. Tamam, hepsini ben alıyorum. Hemen evlenelim o zaman ama ha. Bak, nişanlılık da yaşamayalım. Alıngan olunuyor nişanlılıkta. Misal yere kağıt atıyorsun, nişan attı sanılıyor. Ulvi ben nasıl bir Kayseriliyim ya? Kadın iki lokmanın arasında bana beyaz eşyaları nasıl da kitledi yala hemen.
Alma ortağım, alma ya. Allah Allah. Bak ben Seval'le evlendiğimde var ya hacı, hiçbir şeyim yoktu. Hala da hiçbir şeyim yok. <laughs> Evlilik beni bozmadı yani.
Ulvi, senin evliliğin benim evliliğime örnek olamaz. Senin evliliğin anca ezilmiş halklara örnek olur. Kerpiç.
Yok oğlum, anamgilin evindeki beyaz eşyaları götürsem olmaz. Çok eskiler çünkü. Anam buzdolabında kurutuyor çamaşırları lan. Yok. Bu evlilik yatarca.
Nerede yatarca? Kokarca. Anlat bakayım Bilal abine ne oldu?
Ya Bilal, bu cevap var ya naz yapıyor aga ya. Janset karısı buna demiş ki, beyaz eşya senden ev benden demiş.
Ulvi seni sıfıra açarım bak. Lan niye özelimi söylüyorsun Memeli Bilal'e?
<laughs> Tamam ucuzluk tamam. Tamam sakin. Şimdi senin bütün beyaz eşyalarını ben karşılayacağım. Sen de benim en büyük ihtiyacımı karşılayacaksın.
Neymiş o?
Benim en büyük ihtiyacım sensizlik. Seni istemiyorum oğlum burada. Bu mahallede, bu muhitte. Buradan gideceksin.
<laughs> Tövbe estağfurullah ya. <laughs> Benden büyük ihtiyacın deyince var ya. <laughs> Senden böyle kılıç koparacak sandım hacı.
Tövbe bismillah oğlum Ulvi bak senin dış basıncını arttırırım ha. Sus! Tamam koyu küskü. Ver beyazı yok olayım. Anlaştık. Yürü.
Benim biricik geniş ailem. Papi, mami. Baba ver elini. Mami ver öpeyim elini ya. Ben artık Janset'e yıkılıyorum yarından itibaren. Bakın hakkınızı helak etmeyin, helal edin, tamam mı?
Cevahir, Cevahir.
Ya Mürs oğlum dur, kumandası kaybolmuş uzaktan kumandalı araç gibi beni savurma oğlum bir o yana bir bu yana ya.
Ya Cevahir sanki evlenmiyorsun da kahveye Demir abinin yanına gidiyormuşsun gibi.
Zaten Demir abinin yanına gidiyorum misçi belek.
Ha.
Otur bir yarenlik edeceğiz. Yarın taşınacağım Janset'in yanına. Ya baba, ver öpeyim şu tombik ellerini ya.
Oğlum nikahsız düneksiz kadının yanına yerleşmek ne demek ya? Ne iş yaptığını bir anlasam. Olmaz ki böyle saçma şey.
Babacığım ne yapayım, böyle gerekti. Sonuçta yeni ergen değilim ki.
Az ergen değilsin ama sen.
Abi bari ayrı bardaklardan su için de mikroplarınız takas olmasın.
Yok kızım öyle bir takas tokas.
Oğlum bari o Janset midir nedir al gel burada yaşayın. Hay bu oğlanın kararları beni öldürecek.
Allah'ım gidiyor yok.
Bu gece son gecem bu evde. Son görüşmelerimiz Zeyzey. Artık bayramlarda ve bana açtığın taciz davasında görüşürüz. Ama istersen seni bir kez daha taciz edeyim. Daha sık görüşelim. Ha?
Aman Cevahir.
Mutlu musun?
Ben mutluluk peşinde koşamam Zeynep. Mutsuz olmayayım, o bana yeter.
O zaman ben sana mutluluklar dilerim. Umarım pişman olmazsın.
İnşallah. Zey, sana zulmettim an be an. Kusura kalma, çok kışkırtıcı bir kişiliğim var. Ama yine de özür dilerim yaptığım eylemler için. Bak, ev sana kaldı. Ben gider ol.
Ben de senden özür dilerim. Egonu fazla zorladım, ondan hırçınlaştın.
Ya bu ne be, sığır pazarlığı gibi. <laughs> Allah. Neyse. Ben artık yavaş yavaş yollanayım.
Cevahir. Gitme. Cevahir, ben seni düşündüğüm için söyledim onları. Yanlış anlama.
Ben de seni Zeynep. Ben de seni düşünüyorum. Kadın güzel, zengin. Ben de güzelim, fakirim. Ama aradaki fark ne biliyor musun? Benim gönlüm çakal.
Senin Janset'le ilişkin poşet çay ile market poşeti kıvamında olur her daim. Yani o kadın seni içine alır, yok eder. Bulamazsın kendini.
Bak Demir abicim, benim aşklarım da poşet çay, sütlü çay ilişkisi gibi oluyor. Anlatabiliyor muyum? Misal, sütlü çay İngiltere'de güzel olur. Neden? Çünkü bizim kültüre uzak. İşte benim gönlüm de bizim kültürden ne kadar uzak olursa o kadar güzelleşir, o kadar sütlenir. Anlatabiliyor muyum?
Cevahir, oğlum, senle ikimiz ozan olsaydık da sazlarımız atışsaydı. Sazımın tersiyle ağzına vurmuştum her daim. Oğlum, gönül hiperaktif çocuğun dizlerinden daha fazla kanar.
Gönül aktif bir insan ol diyorsun sen de bana, öyle mi Demir abi? Çok özür dilerim, çocuk değilim ben artık. Düştüm mü 80 kilo basıyorum yeryüzüne.
Kimse seyir halindeyken hacet gideremez, durup yapar. Birbirini tanımayanlar da kendi aralarında grup yapar.
Anlamadım Demir abi. Farsçaya bağladın yine. Alo. Ne diyorsun?
Yani demem şu ki, senin kaçtığın yol, yol değil. Araba çarpar sana o yolda. Tanınamazsın bile. Yani hayvan ölüsü zannederler. Aşktan kaçanı aşk çarpar.
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Sen nasıl bir adamsın ya? Demir abi. Tavuk göğsü gibi arkalı önlü terbiyeledin yine gönlümü ya. Allah bravo. İzinle ben gider oğlu. Benim var ya her türlü giderim var Demir abi. Janset, sana kötü haberlerim var. Bak ne olur kendini bırakma, vallahi tutmam. Ben seninle evlenemem. Çok yerinde ve olgun sebeplerim var. Birincisi, beyaz eşyayı bana kitlemen evlat acısı gibi oturdu ciğerime. Tamam, ev senden de ama olsun. İkincisi, ki bence en önemlisi, benim göynüm dolu. Yani resmi olarak bir ilişkide değilim ama biri geldi çantasını koydu göynüme, bura benim dedi.
Nasıl dayı? İnandırıcı mı? Soğudun mu benden?
Sana kanım kaynamamıştı ki hiç. Bırak! Gaspçı mısın nesin?
Allah Allah, nereye dayı ya provanın ortasında?
Hop nereye?
Ne nereye? Bekçi Murtaza. Janset Hanım'ı çağır bakayım. Ben Cevahir, sevgilisiyim.
İyi, aferin. Ama burada Janset diye birisi oturmuyor.
Lan nasıl oturmuyor la? Alo. Ben kendi ellerimle oturttum kaç kere ya. Buraya ben getirdim onu kaç defa.
Burası satılık yeğenim. Bir aydır da sahibi yok. Eski sahibi de Janset diye birisi değil. Geçenlerde buraya bir kamyon beyaz eşya geldi. Bir hanım da aldı gitti. Yanlış gelmiş diye.
Anam ben ne yaptım?
Galiba sen çok pis dolandırılmışsın yeğenim. Allah yardımcın olsun senin. Hadi.
Ay! Göğüs kafesime kümes takmışlar gibi sıkışıyorum ya la. Anam bütün camiaya rezil kepaze olacağım. Yılların atlan gocunu dolandırdılar diye. Biricik geniş ailem tükürüğe boğacak beni. Tuzlu günler beni bekler. Janset! Janset! Açmıyor. Janset!
Zeynep! Zeynep! Ortağım ya. Bana bir ağrı kesici ver, tamam mı? Ateş yükseltici falan ver ya. Dün gece çok zor dakikalar yaşadım. İkilemde kaldım.
Dur bir dakika dur.
Zeynep! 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 Janset denen kadın beni fena dolandırdı. Dolandırıcının tekiymiş. Belki de adı Janset bile değil. Ben nasıl düştüm bu çukura? Ben nasıl ayıkamadım bu olayı Zeynep?
Dur ben sana bir ayıktırıcı vereyim istersen Cevahir.
Ceva! Ben biliyordum ortağım ya. Her şeyi biliyordum başından beri. Seva bana anlattıydı, tamam mı? Bu kadını araştırmış böyle falan filan. Ama ben sana demedim. Niye? Çünkü seksi yüreğin sarkar diye.
Vay! Bana niye demedin? Senin yüzünden fıtık oldum. Betimsiz Ulvi! Seni keser, içine pirinç koyarım, tekrardan dikerim seni. Bumbar Ulvi!
Cevahir! Cevahir! Cevahir dursana, öldüreceksin çocuğu! Dur Cevahir bırak! Dur.
Sen hala bu muhitte misin lan alt tabaka? Ha? İlla senin en altındaki tabakayı ben mi çekeyim oğlum?
Bırak lan, vallahi çok sinirliyim. Seni de gargara yaparım ha.
Ceva! Janset karısı dolandırıcı çıktığına göre var ya, bu koyu bidonun beyaz eşyaları da sıfıra çarpıldı gitti hacı.
Bir dakika lan. Ne çarpıldı? Kim çarpıldı? Sen evlenmiyor musun Mürvet artık? Gitmiyor musun lan bu mahalleden? Ver ulan eşyalarımın parasını!
Yok, yok. Aslında kadın da yok. Senin beyaz eşyalar doğurdu, koyu barak. Hadi öldüğüne inan da kapansın bu dosya.
Barack Obama!
Ya yeter ya yeter!
Ah anneciğim ya. Üzülme artık ne olur. Abimin başı bağlandı işte, daha ne? Ya evlilik dışı çocuğu olacak abimin. Ondan sonra mecburen evlendirmek zorunda kalacaksın onu.
Hay kızım ya. Evleneceğim dediği kadın neredeyse benim yaşımda ya.
Aman gelin, benimle senin aranda ne var ki ha? Beni gören Kuddusi'nin karısı sanır.
Şurada Zeynep gibi taze varken aman. Ne olurdu şu kapıdan girse de. Mami pişmanım dese.
Mami, pişmanım.
Oğlum.
Her şey yalanmış benim biricik geniş ailem. Ya kadın dolandırıcının tekiymiş. Beline ip dolamadan fırıldak çevirmiş.
Lan oğlum, senin yüzünden Ekber'e bir ev dolusu beyaz eşya borçlandık lan. Annen kolundaki bilezikleri sattı. Lan gerçekten evleniyormuşsun gibi masraf yaptı. Lan sen ne cibiliyetsiz, faydasız, izzet nefisiz adamsın ya.
Olsun ama canım sağ olsun değil mi? Sanki ilk doğduğum günkü gibi sapasağlamım ha?
Lan gavur oğlan!
Lan senin eşek herif. Lan hoş geldin evine.
Oğlum hoş geldin.
Eşek adam, Lan.
Buradasın ya yavrum.
Ne yapıyorsunuz ya?
Kıyamam ben.
Gel, gel sen de gel. Gel kız.